Ben Masal. Bir gecede hayallerimi, ailemi ve ilk aşkımı aldılar elimden. Ama ölmedim. İntikam almak için mezarımdan geri döndüm.
Kalendere gittiğinde herkes seni tanıyormuş gibi bakacak ama kimse seni tanımayacak.
Şimdi Gonca'yı ve sahip olduğu her şeyi elimden alanlarla yüzleşme zamanı.
Arazileri satıyorum Ömer.
Bundan sonra Fikret abinin vekaleti bende.
Bizim kasabadaki topraklara talip misiniz?
Yedi kat bir yabancının gelip topraklarımızı satın almasını istemeyiz.
Beni kokumdan tanıdı.
Kimse kimseyi kokusundan tanımaz.
Kasabaya adım attığından beri her gün biri ölüyor.
Gonca olsaydı sence ben tanımaz mıydım?
Kim olduğunu asla anlamamalı.
Yarın dönüyorum kalendere. Son perdeyi oynamak için.
Yüzleşme 5 Mart Salı akşamı Kanal D'de başlıyor.
Mutlu Set devri başladı. Üst yüzeyi yatak örtüsü, alt yüzeyi nevresim takımı, yazın pike, kışın yorgan olarak kullan. 699 lira fiyatıyla çok ekonomik. King Boy yorgan hediyesiyle rahatlığı sen de yaşa. Elart Mutlu Set, içinde mutluluk.
Vestel Venüs E4'ün sunduğu Arka Sokaklar devam ediyor.
Ne oluyor lan?
Hayırdır dayı? Ne işin var bu saatte burada? Canına mı susadın lan? Acımazlar sana ha. Gel bakayım buraya.
Yürü lan yürü, hadi yürü yürü.
Vestel Venüs E4 Arka Sokakları sundu.